Sakarya'nın Karasu ilçesi tam merkezdeyiz. Bulunduğumuz yerde Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ön tarafındayız. İşte on yedi günlük tam kapanmanın ardından elbette ki çalışan iş yerlerine yönelik izinler de gündeme gelmişti. Ve şu anda kameralara yansıyan görüntülerde de İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki izin kuyruğu oldukça ileriye doğru gidiyor. Kameraman arkadaşım isterseniz göstersin, bu tarafa doğru gelelim. Yaklaşık beş metre içeriden başlıyor kuyruk. Bu noktada devam ediyor ve arka taraflara doğru isterseniz gelelim ki Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki oluşan kuyruğu da sizlere canlı olarak göstermiş olalım. Özellikle de şunu belirtmek istiyorum ki dün itibariyle başlayan Karasu'daki yoğunluk şu dakika itibariyle de Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünde devam ediyor. Elbette ki bu on yedi günlük kısıtlamada çalışmak isteyen firma sahipleri Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önüne gelerek izinlerini alıyorlar. Tabii izin başvuruları nerede biliyorsunuz ki Karasu Kaymakamlığı'na ilk etapta başvuru yapmışlardı ve şu anda bu noktaya gelen Karasulular da izinlerinin sonucunu öğrenmek için bu noktadalar. Kameralara isterseniz bu görüntüleri yansıtıyoruz ama detayları hep beraber izleyelim.
Görüyorsun değil mi halimizi kardeşim? Halimizi görüyorsun değil mi? Görüyor, tamam, basına çıkacak.
Sokağa çıkış izni ne yapacağım?
Çek koçum çek.
Basına da çıkalım.
Kardeşim.
He, sırada bekle, çok kalabalık.
Babacım benim, beni de çeker misin bak? Bu konudan şeyiz, müstaribiz. Vatandaş mağdur.
Müracaat ettik ya. Onu bakacağız. Verdiler mi, vermediler mi?
Ana beni de aldılar ha.
Aldılar tabii.